Dostlar, bugün sizlerle bir Brawl Stars videosu değil, bu adamları dövme oyunu oynayacağız. Şimdi diyeceksiniz ki bu nasıl bir oyundur? Bu dostlar, mesela için karşımızda adamlar var, onları öldürmeye çalışırız. Ama ben yüz seksen altıncı bölümde seksen bin pulumuz, yirmi üç bin pulumuz var. Ben biraz kasmışım ha. Ama bundan sonra sizle birlikte kasacağız. Videomuzu geçmeden önce kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. O zaman hadi geçelim bari. seksen bir pulumuzu xərcləyelim, otelimize girelim. Bir buradan da pul alalım dostlar. Kaç liramız oldu? yirmi üç bin. Bu dört yüz binler çok az benim için. İşte eksilmedi bile. Bir çalışan daha aldık buraya. Başka ne alabilir diye burada bir dört yüzlük var. Alalım. Hop. Verdik pulu buna. E, altı yüz var burada, alalım bunu. Bütün, bütün, bütün pulumuzu harcayacağız dostlar. Biraz ses verelim oyunu, pardon. Aynı sesi yok galiba. Şimdi buraya da bitirelim. Şu bir manatımızı alalım. Hoppa. Hop, bir sekiz yüz de buradan vereyim. Hop, böyle üç metresi kaçlamışız. Hop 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 hop. Birinci bir dostlar, bir daha bu otağı kurtarayım. Biraz xəstələnmişəm ama üzürlü sayın. Biraz sesim pis gələ bilər. Oy, her şey aldık neredeyse. Bitmedi. Pulumuz bitmiyor promoy. Əla, bu kasiyerlərimiz əla oldu. Bayağı pul qazanabilir. Başka neye açıyoruz? Açabiliriz. Hə, bu kadar. Diğer tarafı geçelim. Şu odaya geçelim. Ana, bu odayı açamıyoruz. Şu karşıdaki bin iki yüz diye açacak. Çok zenginiz ya. Buraya ne açtık? Burada kaç? iki bin. on dört bin pulumuz kalacak. seksen buradan kaç? Abi açamıyoruz. iki bin de var burada, alalım. Bu da açtı. Bir üç bin burada var. Bu da açtı. dokuz bin pulumuz başka yer kaldı. Bakalım de bir sonra yer galiba. üç bin bizi de alalım. Ve bitirdik. Dostlar, evet, ofisi bitirdik. Tek atışta. Ofisi, bitir ofisi bitirdik. Pul da kaldı yalnız altı bin. İyi. Şu pulları da alalım. İyi, iyi, çok alalım. Çalışın köleler, çalış çalış. Hop hop. Aa, reklam. Pardon. Dostlar, ben reklam çekip geliyorum. Ve dostlar, reklam çekip hadi başlayalım. Selam. Hoppa, işte böyle bilgisayarı. Gel lan buraya. Ne haber lan? Of of of. Ne oluyor lan? Gel lan buraya. Mahmut musun? Nesin lan? Oh. Gel lan, sen benim Mahmut'umu mu öldürdün? Evet. Uyu. Of. Oh. Yoksa bu da öldü.
Çekilin oğlu. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ah, öldüm. İşte böyle adamın aklını alırlar dostlar. Arkadaşlar sopamızı açabiliyor muyuz? Aa, sopamızı da hadi açalım. Bütün her şeyi fullleyeceğiz. Aç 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 her şeyi aç her şeyi. Bitireceğiz bütün pul. Bütün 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 pulları bitireceğiz. Aç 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 süpürge süpürge her şeyi açacağız. Çok pulumuz var. Bitecek kalacak artık da olsa yüzde yüz kalacak. İstediği kadar kalksın. Hop dört bin beş yüz açalım. Bitirdik. Bitirdik oyunu. Oyunu bitirdik dostlar. Şurada gitarla oynayacağım. Oyunu bitirdik. Yo yo. Au kafam. İşte böyle. Kimsin oğlum? Aa, camdan attı beni. Gel yapayım şimdi şöyle bunu kıcım. Gel. Hiç vuruş hiç vuramadı. Ben bilmiyorum oradan oraya vururum. Like aldık. Bu pul ne yapacağız şimdi? Gel ya. Git. Aa. Gel ya buraya. Bu hayır. Kask uçtu da. Ya, aa, aa, camdan açma. Attım. Çık. Gel lan buraya. Sen nasıl bir vurursun? Aa, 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 aa. Bir de like aldık dostlar. Çok hayala. Hoppa. Çekerler böyle adamı. Düz de yanında. Aa, pardon abi. Aa, adamın sırtı düştü. Oğlum sen de bende sopa varsa bende var. Git arkaya. Açın oğlum kapıyı. Söktüremedim. Ama şimdi huya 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 bitiyor. Acı değilsin. İşte böyle adamın aklını alırlar. Tava kafa tava. Aa, gitme böyle işte böyle. yüz doksanıncı bölüme geçeceğiz dostlar. Bu bir. O taş attık. Dostlar o. Çart. Şu kapıyı çart. Ne oluyor lan? Ha, neyse. Boss hoppa boss dostlar. Yo tut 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 tut. Ne yapacağız? Aa, kağıt oldu. Patron kağıt oldu. Ama hadi beşte saklayalım. üç, üç, beş, hop. beşte ucu ucuna. Yetti miydi pulumuz oldu. Bu değil, keşke değeceydi az kalsın. Hop gel burası ya da düş. Düşmedi. Hop sen düş bari. İşte böyle adamın aklını alırlar. Git lan. Düşmedi hiç bilmiyorum. Bu adamın aklını alırlar bak. Koltuğumuzu da kırarım. Git lan buradan. Sonra düşmedi lan. Hiç de anlamıyor.
Gel lan buraya, düş aşağı. Aa, düşeceğim de. Yo, yo. Kafana bak çıkartırım. Top bak, top alırım bak. Arkadaşlar gelin bu topu alayım la. yüz kaçtayız? yüz doksan üç ayarla bugün. Hop. Kafası çıktı. Hop hop. Aa, burası kafasına gitti. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Hop. Of of nece vuruş. Hop. Bu bu bu. Gel lan buraya. Şimdi senin ağacını burada da kırdım. Hadi. Uf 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 hep. Shot. İşte böyle adamın aklını alırlar. Gitarımızı değiştireceğim. Şimdi ay banka niye girdi? Bakalım yetti mi pulumuz var? Bakalım kaç manatımız olacak. Çok pul gelebilir. Çünkü her yerimiz işleyir. Gör ne kadar işleyeceğimiz var. Burada bu her işçi pul yığır dostlar. Arkadaşlar. Bilmiyorum ki ne kadar pulumuz var. Çok yüzde yüz çok pulumuz olacak. Hadi ay ay kapıdan sıkıştı. Ne haber lan Rıfkı? İyiyim abi, senden ne haber? Şirketimi kurdum. Bak iyiyim iyiyim. Abi bak çok zenginim. Çalışın köleler. Çalışıyoruz abi. Çalışın çalışın. Hadi bakalım sen baş kölesin. Ben niye baş köle oluyorum? Ben patron oluyorum. Bu işin sahibi benim. Seni oynatan da benim. Aa doğru, doğru abi pardon. Tövbe tövbe. Çalıştan nasıl para kazanmışsın? Abi ben değil arkadaş kazandı. Gel lan buraya, niye az kazandın? Abi başla. Çay içme. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor lan? Hasta tövbe tövbe. Hop çıkalım. Gitarımızı değiştirelim. Tava. Sosiskoyla döveceğiz aslında bunları. Sosisko. Sosisko. Yo. Düştü. Düştü. Oyo. Sosisko masisko istemez bize oğlum. Şu git lan. Tüm masaları kırarım ben. Adam olacaksınız. beş elli sekiz mi pulumuz var? Yapıştır. Çekilin lan buraya. Dağıtacağım size. Ne yapıyorum bak. Gel lan buraya. Boss seni. Korkucu hamleyi yapıyorum. Az kalsın çıkacaktı dostlar. Hadi bakalım. Hadi beşte saklayalım. Hadi hadi. Hop. üçte sakladı. Yoksa beşte bilmiyorum. Karışık olduk. Şimdi çöp çevireyim biraz. Bunu döveceğim. Gel lan buraya. Fıt. Bunun halini yapışıyor. Yapışıyor. Çok. Bak buralar silin. Çok kötü olmuş.
Bak suyu kırmayayım bak. Suyu elimde aldım. Git sonra kafanı kırarım bak. Huy. Bir zarar vermeden seni atacağım dışarı. Hop, her yere zarar vermedim. Sadece bir sıkı aman kaskı bağ koymuşsun ya. iki yüz altmış, yüz doksan yedi. Çok az kaldı. Oha. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Nasıl atıyorsun? Bu ne? Daha arttık yemin ederim. Şu bana basır. Hop. Uy, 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 uy. Oy. Böyle adamlar alırlar. Oy yapıştı burada. Aa, oy, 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 konnichiwa. Çık çık çık. Like'ımızı aldık. Kartonlar kırmayın zaten. Siteden düştü galiba. Evet dostum. Oy, oy, oy. Düştü böyle. Oy, oy, konnichiwa. Çin han çin çon. Açın lan kapıları. Hadi koy. Oy gol. Cristiano Ronaldo. Kaçıncı? yüz doksan dokuz, yüz doksan dokuz, doksan dokuz. Git lan buradan. Gel gel böyle yapacağım. Oy, böyle de olacak. Oha hadi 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 hadi. Kırılın lan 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 lan. Yerde bak böyle sürürüz. Ha ha ha. Kaç? iki yüzüncü. Hadi boss'a geliyoruz bu bölümden sonra. Oy, ana çok hafif vurdum. Acıma. Yok. Kafası galiba kırıldı. Huy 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 huy. Gidersin bak böyle. Açın lan kapıyı. Kimsin lan? Kimsin? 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 Böyle bak. Boynumu kırarım bak. Hadi. Aa ikili çok kötü oldu. Dostlar biz ofisimize girelim mi? Abi çalışıyorlar mı? Oo, paralar paralar boncuklar. on bin oluyor mu? Hadi oluyor mu? Çok az kalmış. on bin olmamıza paramızı. Hadi hadi. Bunları da alalım ve video bitirelim dostlar. Hop. <coughs> on bin yapamadık ama dostlar çok meraklıydı. Değil mi Rıfkı? Evet abi. Dostlar eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsa kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.